Canlı yayını Murat yapacak. Görüştü, kendi telefonundan yapacak.
İçinizde ayrılık yapıyormuş gibi bir haliniz var.
İnşallah.
Şahin'im Azıtepe dumansız. Onu kur vereceğiz orada. Yavaş.
Yavaş yavaş. Abi selamünaleyküm. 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 Hoş geldiniz.
Ellerimi çalarken çiçeği izledim.
İyi ailemizin saygıdeğer mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bir demokrasi yarışıdır. İnşallah bu şölenimizi birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde sürdüreceğiz. Mesut Bey kardeşime başarılar diliyorum. Sonuçta kazanan İYİ Parti olacaktır. Burada kaybeden yoktur. Ee, İnşallah sonuçta hep birlikte bir aile ruhu içerisinde çalışmalarımıza kaldığımız yerden üç Kasım'dan itibaren devam edeceğiz.
İYİ Parti Genel Merkezimizin almış olduğu karar çerçevesinde il ve ilçe kongreleri yapıyoruz. Allah'ın izniyle bu kongrelerimiz bir demokrasi şöleni olacaktır. yirmi dört saat gibi kısa bir sürede adaylığımız bir gün önce açıklandı. Öncelikle bu şerefli göreve beni layık gören bütün üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'ım bizi bize güvenenlere hiçbir zaman mahcup etmesin diyorum.
Anamur bugünleri özledi. Anamur bu heyecanları özledi. Ben, ben dört yüz yirmi yedi delegemizin bütün oyuna talibim. dört yüz yirmi yedi delegemizin bütün duasına talibim. Delege seçilemeyen analarımın, ablalarımın, bacılarımın, ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Gazi Mustafa Kemal'in torunlarının hepsine talibim Allah'ın izniyle. Ben kurucu ilçe başkanımızın yol arkadaşlığı yapmaktan gurur duyuyorum. Ben efsane belediye başkanımız Mehmet Türe'nin yol arkadaşlığı yapmaktan gurur duyuyorum. Ben genel başkanımız Meral Akşener hanımefendinin yol arkadaşlığı yapmaktan gurur duyuyorum. Ben bir Türk dünyaya bedeldir diyen Gazi Mustafa Kemal'in yol başlığı yapmaktan gurur duyuyorum. Anamı babamın gönlünün rızasını, duasını alarak geldim. Ben buraya can yoldaşım eşimin desteğini alarak geldim. Ben buraya sizlerin güvenini alarak geldim. Siyasetin içerisinde uzun yıllar görev aldım. Yüzde bir oyu alan Büyük Birlik Partisi'nde bile benim Anamur'la ilgili düşüncelerim var dedim, aday oldum. Bugün Türkiye'yi devlet yönetmeye talip olmuş bir siyasal hareketin, bir genel başkanın ve yol arkadaşlarının Anamur İlçe Başkan adayı olmaktan şeref duyuyorum, onur duyuyorum Allah'ın izniyle.
Bayanlarımızı, kadınlarımızı.